Yavrum bunları.
Ay, ay çok şiştim, çok yedim.
Afiyet olsun.
Hayatım gençsin, çabucak eritirsin.
Ay dalga mı geçiyorsun benimle?
Hmm, çok ciddiyim. Aman aman tam senin renkler, otrişin bir harika.
Ay alma! Sihirli otrişimi geri ver.
Ay sen bu otriş sayesinde mi genç duruyordun?
Önce Firuze gördüklerini unutsun. Tabii ya, sen bana sihirli formülü vermediğin için ben de annemin sihirli otrişini kullanmak zorunda kaldım. Hih, beş oldu.
Beni kıskandığını kabul ediyorsun demek ki.
Ne münasebet, niye kıskanayım ben seni?
İyi, beni kıskandığını kabul edene kadar ben de sana o sihirli iksirin formülünü vermiyorum. Oh!
Vermezsen verme. Ben başka bir yolunu bulurum. Her şey için çok teşekkürler Betüş'cüğüm. Görüşürüz.
Ne oluyor ya? Ben bir şey mi kaçırdım?
Ay, ay geç kaldım, bitti mi sananlar kaşar? Aa, maşallah herkesler buradaymış. Ben hariç.
Öbür cümbüş şimdi başlıyor.
Hoş geldin kızım.
Perihan teyze.
Perihan teyze tabii. Ne kadar değişmiş değil mi Suzan Hanım?
Ay evet, fıstık olmuşsun kız. Pardon. <clears throat> Sen de mi buradaydın canım?
Gözün aydın, Firuze burada çalışmaya başlıyor.
Betüş Hanım istedi.
Öyle mi? Ha. Eh, hayırlı olsun.
Hoş geldin güzel Dudu.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Çabuk döndün.
İşim vardı ondan.
O nedir?
Ee, pasta tarifleri defteri.
Ne?
Ben odamdayım, yukarı çıkıyorum.
Nesi var bunun? Ha anladım. Tabii otrişi düşmüş, millete rezil olmuş ondan.
Ay, genç kızlığımdan beri hatırlarım. Annem bu defterine sihirleri not ederdi. Hih! Adını andığım altı oldu. Bir daha söylersem hemen çıkar gelir. Burada beni güzelleştirecek sihir kesinlikle vardır. Eskidir meskidir ama sağlam sihirlerdir bunlar. Hmm, kendine de yapmıştır bu sihirden. İşte burada. <laughs> Hadi bakalım biz de yapalım. Evet, gör bakalım Perihan Hanım kim kimden güzelmiş. Evet, başlayalım.
Elinize sağlık. Çok güzeldi her şey.
Teşekkür ederiz efendim. Yine bekleriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, Firuzeciğim sen bırak hayatım, ben alırım.
Aa niye, ben misafir miyim?
Aa, doğru tabii. Ne de olsa artık sen de burada çalışıyorsun. Bir an unuttum, kusura bakma.
Bu senin hoşuna gitmiyor galiba.
Aa, nereden çıkartıyorsun canım? Burası koskocaman bir kafe. İkimize de yeter. Kardeş kardeş çalışırız artık.
E, İstemiyorsan gideyim.
Aa, ne münasebet Firuzeciğim. Burası Betüş'ün yeri. O öyle uygun gördüyse çalışacaksın tabii.
Ee, nasıl gidiyor bakalım?
İyi. <laughs> Gayet iyi şekerim. <laughs> Canım arkadaşım.
Güzel, sevindim.
Ben de.
Ay şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Dünyanın en güzel kadını ve en genç kadını ben oldum. Çatla da patla Perihan. Taci'yi sana kaptırmayacağım. Gel de gör beni. Ama seni çağırmadan önce şu defteri ortadan kaldırmalı. Aa, o da ne? İçinden bir şey düştü. Ne bu böyle? Aa, bir harita. Kargacık burgacık yazı. Bu herhalde anne. Ay az daha adını söylüyordum. Tabii tabii onun yazısı, çünkü onun yazısını bir tek o ve ben okuyabiliriz. Neymiş bakalım bu? Orman cadısı denilen birinin mağarasına giden yolların haritası. Bir de burada not var. Orman cadısı dört yüz bir dilek yıldızı karşılığında istediğiniz size yapar. Zengini fakir, fakiri zengin eder. Aşıkları ayırır ya da birleştirir. Ama hiçbir peri orman cadısından istekte bulunmamalıdır. Yoksa çok kötü ceza alır. Hmm, çok güzel. Benim yapamadığımı yapabilir. Kızlarımı kocalarından ayırabilir. <laughs> Bir taşla iki kuş. Ama nasıl? dört yüz bir dilek yıldızını ben nereden bulabilirim ki? Bir dakika. Dilek yıldızları ne zaman verilir? Doğum günlerinde Periliçe tarafından armağan edilir. E ben ne zaman dört yüz bir yaşına basacağım? Aa, dokuz ay üç gün var. Bir dakika. Ben bir periyim. Zamanı ileriye alabilirim. Tamam, o zaman zamanı dokuz ay üç gün ileriye aldım mı benim doğum günüm olur ve dilek yıldızlarım olur. Harika. Zaman ileriye aksın.
Ay daha on ikiye çeyrek var. Ay nerede kaldın Perihan? Bir an önce gelsen de şu dilek yıldızlarımı getirsen. Sen dilek yıldızlarını getir ki ben de bu yıldızları orman cadısına götüreyim ve isteklerim yerine gelsin. Her seferinde bu şatoya zırt pırt zamanından önce damlar, şimdi gelemeyeceği tuttu. Aksi kadın.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.